Rakibimle tarzlarımız çok benziyor ama çok güzel bir şarkı seçtik. Hissederek okuduğum bir şarkı. Umarım sahnede de performansımı aynı şekilde yansıtabilirim.
Sadece ritme dikkat edelim, olur mu?
Seslerimiz biraz birbirine benziyor. Ee, onunla birlikte şarkı söylemek gayet keyifli. Sahnede de iyi olacağına eminim. Böyle birbirimizi daha güzel söyleteceğimize ve enerjimizi iyi paylaşacağımızı düşünüyorum.
O Ses Türkiye düellolar Ebru Gündeş'in takımıyla devam ediyor. Alkışlarınızla Sevda ve Seda geliyor.
İnanamıyorum, çok güzelsiniz.
Bir alkış daha, bir alkış daha. Vallahi bravo, bravo. Bravo yani. Siz kimin takımındansınız kızlar?
Ebru Gündeş.
Bu nedir abi?
Bu sefer bir de birbirine yakın sesler.
Vallahi
Evet.
Okuma stilleri de birbirlerine çok yakın. Yaptıkları gırtlak nameleri dahi birbirine çok yakın.
aynen. Çok güzel ya.
Harikaydı.
Hayran kaldım vallahi. Bravo.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Müzik bilgim olsa daha çok konuşacağım da ben sadece bravo diye biliyorum yani.
Bizim zor eşleşmelerimizden bir tanesi. Çünkü biri birinden bir tık hani bir şey, anladın mı? Çok fazla fark yok. O zaman çok zorlanıyorsun.
Şimdi desen ki bir tanesi çok iyi gırtlak yaptı, öteki tam onda yok desen ikisi de o da var.
Evet.
E oraya çıktı tizine aşağı indi desen ikisi de harika yaptı. Neyine detone olmadı. Neyi nereden arayacaksın şimdi? Hadi bak, bul bakalım.
Entonasyon, entonasyon da yok abi.
Entonasyon olmadı, evet. Entonasyon. Çok bekledim bir entonasyon olur mu diye. Çok enteresan oldu, entonasyon olmadı.
Öncelikle beni seçtiğiniz ve bu yolda beraber yürümek istediğiniz için her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Pırıl pırılsınız. Önünüzde daha çok ama çok zaman var. Çok güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum. Burası bir başlangıçtı bence. Devamı da gelecek. Ama yarışmanın kuralı gereği birinizi seçmek durumundayım. Ama bu şu demek değil. Ben ondan kötü müydüm? Ya da ben ondan iyi miydim? Hayır değil. Böyle hani saç teli kadar incecik belki nüansları duymuştur bu kulak, o yüzdendir. Bunun dışında başka bir sebebi yok. O Ses Türkiye'de yoluma Sevda ile devam etmek istiyorum.
Ebru Gündeş yoluna Sevda ile devam ediyor. Tebrik ediyoruz.
Seda, sesine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Seda için soruyorum. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Oğuzhan ve Beyaz transfer hakkını kullanıyorlar. Murat Boz da.
Çok sevindim işte.
Tebrik ederim.
Sen niye böyle baştan dönmüyorsun da hep böyle bizi bekliyorsun arkadan bir böyle havan
Baştan değil abi, ben süresinde bastım.
Ha?
Onun süresi var. Şu ışıklar böyle kalkana kadar basabiliyorsun. Tam kalktı mı basamıyorsun artık.
Ama biz son anda oldu gibi.
Son anda olmasının sebebi işte Oğuzhan bastı, abim bastı. En son ben bastım ki biraz havam olsun.
Onu söylemeye çalışıyorum da konuyu oraya getiremedim.
Bir havam vardır ama bir havalıyım biraz.
Bugün
Yani biz basıyoruz önden şey gibi
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün.
duruyoruz bununla.
Genel.
Yani hani ne heveslilermiş.
Tabii tabii.
O arkadan basınca şey gibi duruyor.
Tabii.
E hadi ben de tamam ya.
Tabii.
<laughs> Hiç öyle değil.
Çok da bayılmadım ama beni de seçersen de güzel olur.
Aa ya.
Hiç öyle değil.
Yapmak da istemiyordum ama hadi artık falan diye yani.
Biz bu etapta blok kullanabiliyor muyuz?
Bir şey söyleyeceğim. Yani siz bana yükseliyorsunuz da ikiniz de döndünüz. Siz niye birbirinize girmiyorsunuz da bana...
Ya ben onu yerim.
<laughs>
Orada sıkıntı yok.
Abi.
Benim derdim seninle.
Ben de o sana yükseldi diye yükseldim. Normalde ben seni çok seviyorum.
Yok aslında ben sana...
Vallahi çok seviyorum. Bal gibi adamsın, ben seninle ne derdim olacak benim? Sen benimle ilgili öyle mi düşünüyordun abi?
Ben ben... Nasıl düşünüyordum?
Ben onu yerim filan.
Abi ben, ben ama onu anlamda söylemedim. Ben onu yerim onu ben.
Ya.
Ya onun şekerliğini, o nedir o ya böyle yani?
Ya.
Güzeldi. Güzeldi.
Murat sen niye dönmüştün?
Ben Seda'yı en başından beri takip ediyorum. Beni seçersen elimden ne geliyorsa gerçekten senin için yapmaya çok hazır olduğumu bilmeni isterim. Öyle telafi etmek istiyorum. Çünkü gerçekten seni çok istemiştim. Bir şekilde dönememiştim. Sonra çok pişman olmuştum hatırlıyorsan.
Hatırlıyorum.
Anlık seçimler işte. O an basamıyorsun. Bir şey oluyor ama şu an e, yani çok istiyorum seni ya. Vallahi.
Seda ben ilk turda dönmüş müydüm?
Ee, hayır, dönmemiştiniz.
Ben, ben, ben.
<laughs> Siz döndünüz.
bir sıfır öndesin Beyaz.
Alo seyirci neredesiniz? Evet. Bak ne kadar istemişim ki ikinciyi buradayım. Kapındayım yani, anla yani. Mükemmel ses. Vallahi hepimiz çok istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben ekstra.
Ee, çok spesifik bir sebebi yok aslında ama birazcık e, Ebru Hanım'ın da dediği gibi içimden geldiği gibi bir seçim yapmak istiyorum. Oğuzhan Koç demek istiyorum.
Yes!
Oğuzhan Koç'la devam ediyor yoluna Seda.
Çok mutlu oldum şu an ya. Çok teşekkür ederim.
Buradan na- nasıl geçeceğim buradan da onun hesabını yap hadi bakalım.
Buradan sonra beraberiz.
Abi seni ikinci kez reddetti şu an.
Beni ikinci kez, bu da red değil artık, refüze ettin yani hani.
Refüze.